Merhabalar, Sevgiyle Mutfakta'ya hoş geldiniz. Bugün birlikte Adana yöresine ait yüksük çorbası yapacağız. Malzemelerimizi sayalım. Birer tatlı kaşığı domates ve biber salçası, bir dolu kase kendimiz elde yaptığımız mantı, haşlanmış nohut bir kupa, bir su bardağı domates sosu. İsterseniz taze bildiğimiz domatesleri de rendeleyerek yapabilirsiniz. Ben hazırlamış olduğum sostan yapıyorum. Yarım çay bardağından biraz az, yani bir tane tam limonun suyu. Baharatlarımız karabiber, çok az bir kimyon, tuz, pul biber ve olmazsa olmazımız nane. Bir yemek kaşığı tereyağı. Alt tarafta da şöyle göreceğiniz üzere sarımsak rendelenmiş durumda 2 tane. Bir de 2 orta boy soğan ince ince kıyılmış olacak. Aynı zamanda bir miktar zeytinyağı kullanacağız. Şimdi hazırlığımıza başlayalım. Öncelikle tereyağımızı ve yaklaşık 3 yemek kaşığı. Evet, tereyağın erimesini, yağın ısınmasını bekliyoruz. Bu yemek çok lezzetli bir yemek. Farklı şekillerde yapanlar var. Örneğin kemikli eti haşlayıp, nohutla birlikte haşlayıp bu şekilde de yapan var. Evet, yağımız eridi. Soğanlarımızı katıyoruz. Bakın soğanlar incecik doğranmış olacak. Ağızda böyle tüm tüm gelmemesi gerekiyor. Domates sosunu koymayan da olabiliyor ama ben lezzet kattığına, daha doğrusu kıvam kattığına inanıyorum. Bugün evde et suyu olmadığı için et suyu katamayacağım. Normal kaynar suyla yapacağız. Ancak et suyuyla yaparsanız tabii daha lezzetli oluyor. Domates sosunun kıvam kattığını çok net bir şekilde söyleyebilirim. Kış ayları için inanılmaz lezzetli bir çorba.
Mantıyı kendiniz yapmıyorsanız hazır satın alabilirsiniz. Yani et suyu koymasak da bugün hani olabilir, neden diyeceksiniz. Çünkü zaten mantıyı kendim yaptım ve bol miktarda da kıyma kullandım. Yani lezzeti çok fazla fark etmeyecektir. Soğanlarımız kavruldu. İçine hemen 2 diş sarımsağımızı koyuyoruz. Bir iki bununla da çevirdikten sonra salçalarımızı ekleyeceğiz. Salçada biber salçası yoksa domates salçası kullanabilirsiniz. Domates salçası yoksa biber salçası kullanabilirsiniz. Bu tercihe bağlı. Sevip sevmediğinize bağlı. O yüzden. Evet, baharatlarımızı atıyoruz. Naneyi bol miktarda kullanacağız. İsterseniz naneyi en üstüne de atabilirsiniz. Kısıyorum. Suyu normalde ben göz kararı koyuyorum ama sizin için ölçeceğim. 1 kupa, 2, 3 kupa, 4 kupa koydum. Bir yarım kupa daha ayırıyorum. Diğer malzemeleri koyduktan sonra, evet, domates sosumuz zaten piştiği için bunu direkt koyacağım. İsterseniz domates sosunu da soğandan sonra kavurabilirsiniz. Ama pişip hazır olduğu için zaten bakın. Normalde sadece et suyu da yaptığımızda daha şey oluyor. Sulu sulu oluyor ama bu şekilde sebzelerle, domatesle, soğanla, sarımsakla enfes bir şey oluyor. Evet. Şimdi bir kupa dolusu önceden haşlanmış nohutumuzu koyalım.
Evet arkadaşlar, bakın nohutu koyduktan sonra biraz daha nohut ekledim. Yani 1,5 kupa oldu. Çünkü suyu ben ölçülü yapmadığım için böyle yapmak zorunda kaldım. Yani nohutu az olmasın. Evet. Şimdi kaynadı. Limon suyunu ekliyorum. Şimdi mantıyı daha fazla da koyabilirsiniz. Bakın bol malzemeli, muhteşem bir çorba. Tam bir kış çorbası. Mantının pişmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, görüleceği üzere mantılarımız da pişti. Suyun üzerine de çıktı. Birkaç dakika daha kaynadıktan sonra kapatıyoruz. Mantılar erimemesi için. Sunumda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, çorbamızı tamamladık. Sizi ve sevdiklerinizi mutlu edebilecek bir çorba olduğunu düşünüyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.